Arkadaşlar merhaba. Bu yerli bir mısır çeşidimiz. Mısırlar oluşmaya başladı. Bunu biberlerin yanına otomatik sulamada pes şey, şeyle dikiyoruz. Birer tane diktik. Bu şekilde. Her birinden ikişer tane, üçer tane veriyor. Buna karınca geliyor. Karınca hiçbir şey gitmiyor, buna geliyor. Biliyor ne olduğunu. Dibine biraz kül koyduk. Engelledi. Bir de bant sardık. Ters bant. Gene biraz engelledi. Ancak yine de geliyor. Şimdi bu biberleri dikerken yanlarına birer tane de mısır tohumundan attık. Eski bir yerli bir mısır tohumu, hibrit değil. Genleriyle oynanmamış. Bu çok lezzetli oluyor. Haşlaması veya patlatması fark etmez. Biraz daha geç toplarsanız. İçinde şekerin şeysi yok. Bu şekilde bir mısır. Gayet lezzetli oluyor. Bu yerli tohumlara biraz sahip çıkmak gerek. Genleriyle oynanmamış. Bu şekilde büyüdü. Boyu hemen hemen iki metreye vardı. Aynı şekilde burada da görüyorsunuz. Her birinde ikişer tane. Belki daha açacak. Bu sadece suyu biraz fazla istiyor. Hepsi o. Bir tane mısır tohumunu atmanız yeterli oluyor. Çıkıyor, bu şekilde büyüyor. Başka bir bakım istemiyor. Sadece buna karınca geliyor. O da biliyor ne olduğunu. Doğal. Tamamen doğal. Gübre ilaç yok bunlarda. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.